Emre Hocam merhaba.
Merhaba Mustafa Hocam, nasılsınız?
İyidir, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok sağ olun.
Evet, bugün ilgi çekici bir konu konuşacağız. Vatandaşlık maaşı, insanlık maaşı. Böyle bu kadar çalışmaya gerek var mı geçim için hakikaten?
Vallahi değil mi hocam? Ben de diyorum ne yapsak, konuşmasak mı? İnsanlar bir yandan iş konusunda tabii sıkıntılar yaşıyor ama gerçekten değil mi? Bu kadar çalışmamıza gerek var mı? Ya da biz ikimiz sizle tembel insanlar mıyız? Hani belki biraz onu da öyle bir eleştiriyi de eee, yayınlamak gerekiyor. Eee, cevaplamak gerekiyor gibi şeyler alabiliriz. Ya bunlar çalışmıyor galiba falan diye. Ne dersiniz? Oradan mı başlasak ya da sizin vardır hocam. Ne noktadan başlasak? Sizin de bu konuda çok şeyiniz var.
E, vatandaşlık maaşı ile ilgili ben eğitimlerde anlattığım bir anekdot var.
Buyurun.
İsviçre'deki kantonlardan bir tanesi aslında bu konuyu düşündü. Dediler ki ya bu kadar gelirimiz var.
Hı hı.
Kişi başı şu kadar euro, böyle birkaç bin euroluk bir maaş bağlayabiliriz. Böyle bir imkanımız var.
Hı hı.
Bunu yapalım mı yapmayalım mı diye halka sordular. Oylama yapıldı. İki sene oluyor galiba. İki seneyi biraz geçmiş olabilir. Ve reddettiler. Yani hayır olmasın dediler. Ben hep şey diye anlatırım bunu ya. Gidip İsviçre'de sormuşlar bunu. Şöyle biraz medeniyet görmüş İtalya, İspanya, Yunanistan, Türkiye gibi bir yerde sorsalardı. Akdeniz iklimi, Akdeniz medeniyeti görmüş ülkelerde hiç hayır der miydik yani?
Aha. Çok ilginç bir noktayı söylediniz. Hocam ben de şeyde bir baktım I L O'nun tabii ki e, dünya hani e, çalışanlarıyla ilgili yaptığı organization, I L O Organization'da e, iş gücü organizasyonu ile ilgili yapılan çalışmalarda bir tane örnek de Kenya'dan var ilginç bir şekilde. Kenya'da da bu iki bin on altıda başlamış, bir üç yıldır da devam ediyor.
Hmm.
Sonuçlarıyla ilgili tabii ki bu noktada siz bir İsviçre örneğini verdiniz. Ben de Kenya örneğini vereyim. Kenya'da tabii ki bu birazcık daha vatandaşlık maaşı birazcık insanlık maaşına doğru gidiyor. Yani aslında insanların temel geçim giderlerini alabilmesi mi için mi para ödüyoruz insanlara? Yoksa gerçekten maaş gibi bir para mı ödüyoruz? Dünyada bakıldığı zaman e, I L O'nun da bununla ilgili araştırmaları var tabii ama e, I M F'nin de bununla ilgili çalışmaları var. Siz de görmüşsünüzdür. Yani daha çok bu ikisi arasında oluyor. Yani mesela Finlandiya bunu ilk uygulayan, iki sene boyunca uygulayan ülkelerden biri. E, mutluluk oranında da sanırım üç dört sene önce e, dünyanın en mutlu ülkesi seçilmiş bir yer. Tam da tabii bedava para dağıtıyorlar falan. Bir altı yüz seksen dolar gibi aylık bir para dağıtılıyor insanlara. Yapılan çalışmanın sonucunda şöyle bir şey çıkıyor. İnsanların yaratıcılık ve yeni şeyler geliştirme e, noktalarındaki yetkinliklerinin daha fazla arttığı gözlemleniyor. Diğerlerinde tam böyle sonuçlara erişilemedi ve benzeri gibi e, komplo teorisyenleri daha çok sever, hani bunu devlet engelledi falan gibi olabilir. Yüze yakın ülkede böyle denemeler var. Aslında böyle bir çırpınışlar var. E, tabii ki dünyada ortalama maaşa baktığınız zaman, yani dünyanın bütün parası şu an belli. Hani şimdi çıksak buradan Türkiye'nin bir Yıllık G D P'si var, parası var. Bakıldığında yıllık on bin dolar gibi bir maaş oluyor. Aylık değil. Yıllık on bin dolar gibi bir para oluyor. Türk parasına vurunca da bu, yani biz Türkler aslında keşke eşit bölünse, on bir bin lira gibi şu an herkes, bizi izleyenler de bir maaşın hesabına yattığını düşünün. Ya ilk başta çok hani tırnak içinde saçma gibi gözüken bir şey. Yani şimdi durup dururken kim niye size para versin? Ama sizin de bu konuda hani fütürizm açısından, geleceği tahminleme açısından birçok noktada paylaşımlarınız var. Gerçekten de hani üretim metodolojisi o kadar arttı ki, yani bir fabrikaya gidiyorsunuz. Geçen, şimdi hep böyle canlı ve spontane örnekler de vermeye çalışıyorum. Hem samimi olmak adına hem de öyle düşünüyorum. Kia'nın fabrikasını gösterdiler Slovakya'da. Ya o kadar güzel ki. Sonra da B M W'nin eski bir şeyini izledim. Ya vallahi Kia yani B M W'den iyi. Ben de hep böyle şimdi bu paylaşımlarda hep araba üstünden veriyorum ama, ama araba şimdi önemli şimdi yani. Mesela vatandaşlık maaşında ben de size onu sormak istiyorum. Ya hangi arabayı alacağız bu parayla diye. Skoda'yı mı alacağız? Lada'yı mı alacağız diye. Ama inanın Kia'nın fabrikasına bir baksanız yani tıkır tıkır üretiyorlar. Çok nadir yerlerde insana artık ihtiyaç var. Daha sıcak bir örnek vereyim. Geçen Sabancı Üniversitesi'ne gittim bir şey için geçtiğimiz aylarda. Ya dönüşte de bir kargo vermem lazım. Tam çıktım Gebze'de Sabancı Üniversitesi. Ya bir tane sanayi sitesi gibi yer var. Dedim buraya gireyim, kargoyu orada veririm. Ya girdim. İlk karşıma çıkan dükkan. Ne satıyor biliyor musunuz? Sanayi sitesi ya burası. Böyle çok da güzel bir yer değil yani. Sakın yanlış. Robot kol satıyorlar. Dedim ki ya ne oluyoruz? Hani ben Ninja Kaplumbağaları izleyenler bilir. O zamanlar hani beyin var, bilmem ne var, robot kollar var, bir şeyler falan. Çok değişik hissettim. Ya dedim önce şunu bir çekeyim, Twitter'a koyayım. Sonra dedim ki ya boş ver şimdi, ben belki de bu yeni dünyaya adapte olamadım. Hani belki de insanlar için yeni normal budur. Ama yani yoldan geçerken kargo vermek için küçük bir sanayi sitesine giriyorsunuz, robot kol satıyorlar. Yani bilmem şey yapabiliyor muyum, anlatabiliyor muyum? Ya robot kol demek bir insanın yapamayacağı bin tane, yüz bin tane iş demek bir ayda. Yani demek ki bu kadar fazla insanın çalışmasına gerçekten gerek var mı? Ya bizi dinleyenler ya e, Kia iyidir yazmış birisi. İyi bir araba bu arada. En az kronik sorunlardan e, çıkaran arabalardır. Alman arabaları aslında çok bilindiği kadar da iyi değildir diye böyle biraz akşama doğru da gidiyoruz. E, tavsiye de verelim hocam vatandaşlık maaşına. Siz ne dersiniz bu değişim? Siz çok iyi gözlemliyorsunuz.
Ya e, aslında geçmişteki örneklerine bakacak olursak mesela insanların topluca çalıştıkları bir alan, yeme içmeyle ilgili, yani insanların işte tarım hayvancılıkla ilgili olan ihtiyaçlarını düşünelim.
Hı hı.
Çok yakın bir döneme kadar, yani birkaç yüzyıl öncesine kadar insanların zaten yüzde doksanı doksan üçü kırsalda yaşıyordu. Yani bin sekiz yüz öncesinden bahsediyorum. Ve insanların ana uğraş alanı tarım hayvancılık, yani geçim ekonomisiydi.
Büyük bir kısmı insanların geçim ekonomisiyle uğraşıyordu. Ona rağmen hani kıtlıkla ilgili sorunlar oluyordu, açlıktan ölmekle ilgili durumlar oluyordu vesaire. Ama sonra bilimin orada gelişmesi, verimliliğin gelişmesi, otomasyon, teknolojilerin gelişmesi, makinaların tarıma girmesi vesaire gibi konularla birlikte şu an gelişmiş ülkelerde nüfusun sadece yüzde üçü beşi tarımla ilgili olarak çalışıyor ve eskisinden çok daha büyük kitleleri doyurabiliyoruz. Dolayısıyla burada hani verimlilik, otomasyon, optimizasyon bunlar devreye girdiği zaman aslında çok daha az bir insanın çabasıyla çok büyük sonuçlar elde edilebiliyor. Şu anda da üretimde, fabrika üretimlerinde olsun, otomasyonlarda olsun, robot kollarında olsun, dijitalleşme olsun. Mesela önceden fiziksel ürettiğimiz pek çok şeyi artık dijital olarak üretiyoruz. Otomasyonla, yazılımlarla üretebilir hale geliyoruz. Bunları dünyanın öbür ucuna kamyonlarla değil, doğrudan dijital olarak nakledebiliyoruz. Bir yandan yapay zeka, otomasyon vesaire. Benim öngörüm insanların ihtiyaç duyduğu ürünleri ve hizmetleri üretmek için çok daha az çalışmanın önümüzdeki dönemde yeterli olacağı yönünde. Yani böyle tüketimi hadi daha da arttıralım, daha da arttıralım diye insanları şey yapmaktansa, gazlamaktansa ihtiyacımız olan üretimi çok daha az insanın çabasıyla üretmek mümkün.
Hı
Zaten bu kaçınılmaz bir şekilde böyle bir süreç var. Yani e, mesela diyelim ki şirketlerin ürettikleri ciro için e, çalıştırdıkları insan sayısına baktığımız zaman bunun giderek düştüğünü görüyoruz.
hı.
Yani biz istemesek de, istesek de istemesek de iş gücüne insanın katılma gereksinimi giderek azalıyor.
Hı
Yani bunu eski düzenle devam ettirmeye çalışırsak zaten, yani dijitalleşme işsizlikle ilgili ciddi bir dalga getiriyordu. Şimdi korona ile birlikte dijitalleşme çok daha hız kazanmış olacak. Yani insanlar on yılda alışacakları şeye üç ayda alışıyor durumdalar.
hı.
Öyle olunca bu insan emeğinin gereksinimi konusu hakikaten daha da az hale gelecek. Yani nasıl tarım ve hayvancılıkta yüzde doksandan yüzde beşe ona düştüyse tüm bunların üretimi içinde gerekli olan çaba büyük oranda düşecek. E, o yüzden de bana öyle geliyor ki zaten deney falan değil. Yani insanların ekonomik olarak var kalabilmeleri, geçimlerini temin edebilmeleri, gıda barınma ihtiyacını karşılayabilmeleri için zaten zorunlu olarak bir çözüm bulmak gerekecek. Bunun ben üç tane çözümünü görüyorum.
Hı
Hani literatürde gördüğüm, araştırdığım, konuşulan konular. Bir tanesi mesai saatlerinin azalması olabilir.
Bu zaten hani sanayi döneminin ilk başında yedi gün, günde on altı saat çalışılıyordu. Şimdi işte otuz beş saat, şeyde Türkiye'de kırk beş saat şu an değil mi?
Doğru.
İşte Fransa'da mesela otuz altı saat diye biliyorum. Hani giderek bir düşme trendi var zaten. Bir yönü bu olabilir. Bir yönü vatandaşlık maaşı gibi veya insanlık maaşı gibi hani bazı temel giderlerin karşılanmasına yönelik bir maaş olabilir. Bu iki yönde çözümler düşünülüyor. Bir de başkaları var. Onlar da diyorlar ki bu kadar insan fazla zaten. Bu işe yaramayan, üretmeyen, şu olmayan, bu olmayan falan, bu Amerikan tarzı yaklaşım daha çok.
Hı hı.
Loser kültürü.
Hı hı.
Onlar zaten yaşam hakkı yok falan gibi bir yaklaşım var. Bunları düşündüğüm zaman bana yine en sağlıklı gelen şey gibi, vatandaşlık maaşı gibi. Hani baz olarak insanlara temel ihtiyaçlarını sağlayacak bir şeyin verilmesi. Sonra üstüne yine zaten çalışan insanlar çalışmaya devam ederler. Onlar üretmeye devam eder. Daha fazla zenginlik kazanmaya yönelik, ortaya bir şey koymaya yönelik. Bana çok makul geliyor yani. Bu üçünden en makulü vatandaşlık maaşı ya da insanlık maaşı gibi geliyor bana.
Yani bir tabii ki burada hocam şeyi anlıyorum ben. Bir zenginlik yaratılması konusunda izleyenlerin böyle kafasında bir şey vardır. Ya vatandaşlık maaşı diyorsunuz, daha devlet hani kısa çalışma ödeneğiyle ilgili daha hala bir Fransa gibi, bir Kanada gibi, bir Amerika gibi bir destek veremedi gibi şeyler, eleştiriler gelebilir. Haklısı, haklı olduklarını söyleyebiliriz ama bir yandan sizin dediğiniz dijitalleşmenin gelişmesi, makine öğrenmesi konuları, artık robotların çalışıyor olması, sanayi sitesi örneği verdim, sokaktan geçiyoruz, robot kol görüyoruz falan. Bu tip şeyler de gerçekten dediğiniz gibi e, buna zemin hazırlayacak gibi gözüküyor. Ya Hollanda örneği var örneğin. Yani dünyada iyi, tarımda gayet iyi ama bakıyorsunuz ülke küçük, bakıyorsunuz insan sayısı az. Mesela bir data, bir gerçek örnekten vereyim. Hani böyle afaki gazete haberlerinden konuşuyormuşuz gibi de olmasın insanlara. Mesela bir şirkette çalışıyorum. Şimdi onların Hollanda şubesi de var. Ya bir gün bana bir data geldi hocam. Ya Hollanda'da üç bin yedi yüz kişi çalışıyor. Tamam, uluslararası data, Avrupa datası geldi. Çalışan datası. üç bin üç yüzü part-time. Dedim ki yanlıştır. Ve iki bin on ikide oluyor bu. Dedim ki ya bu yanlış olamaz. Hani yanlış girmişler görüyor musun dedi. Ya böyle ya ki ben de güya hani datayla çalışırım, İK analitik eğitim veriyoruz bir şeyler falan hani veriyle haşır neşirim. İnanın yanlış dedim. Ya bizim arkadaş dedi ki yok yanlış değildir dedi. Dedim nasıl olur canım, bunu bir soralım. Sorduk. Dedi ki bizde evet üç bin üç yüz kişi şey mağazalarda part-time çalışıyor dedi. Ya o gün bizde yani ne diyeyim size on tane part-time var üç bin kişide. Düşünün. Yani bu verimlilik kültürüyle de biraz ilgili. Birazcık kültürel bir kod da gerekiyor. Bir tamam makineler büyüyor. Hani Matrix konuşması yapmayacağım burada ama gerçekten fabrikalara gidiyorsunuz, görüyorsunuz. Bir, makinelerin dijitalleşmenin büyümesi e, önemli bir nokta. İkincisi Gerçekten de çok fazla çalışmamıza gerek olmadığını dürüstlükle yine. Yani şimdi vatandaşlık maaşıyla dürüstlüğün ne ilgisi var? Ben şöyle bir bağ kuruyorum. Ya bir işletmeden içeriye girin. Yani gerçekten insanların kaç saat çalıştıkları konusunda bana lütfen bütçe dönemlerini diğer dönemlere ayırsınlar. Benim de çok sabahladığım oldu. Diğer insanların da olmuştur. E, depoda elleçlemede çalışan mekanik işleri dışarı bırakıyorum. Beyaz yaka için sırf söyleyeyim şimdi. Üretimi bırakayım. Beyaz yaka için baktığınızda ortalama ölçülen saatler üç saat, üç buçuk saat. Biraz önce bir eğitimden çıktım geldim hocam. Oradakiler de bir e, şehir dışında, bir başka bir ilde, İstanbul dışındaki bir yerde ölçmüşler. Yine benzer bir saat çıktı. Pazarlama alanında bir arkadaşımın bir şirketi var. E, da, e, Doctor Who mu, Doctor Sleep mi, öyle bir uygulama var. Hani önermeyeyim de şimdiden ama yani bunu ölçen araçlar var mı diye. Var gerçekten. İşletmeler bunu K V K K'ya uygun olarak da kurabiliyor. Kişinin ekranını kaydetmiyor. Ama hangi ekranda ne kadar geçirdiğini de görüyor. Yani buradan şuna gelmeyeceğim. Sakın bin dokuz yüz seksen dört romanındaki hani büyük e, brother bizi izliyor'a gelmeyeceğim ama şuraya gelebiliriz. Gerçekten dürüstlükle vatandaşlık maaşının arasında bir ilişki var. Ya madem bu kadar az çalışarak bu işleri yapabiliyoruz, niye beş gün işe gidiyoruz ki? Niye altı gün gidiyoruz? Birileri bunu başlatmış. Yani Orta Çağ'dan beri siz anlattığınız endüstri devrimi var. Orta Çağ'da on yedi on sekiz saat çalışma, sadece yatacağınız yerler var. Endüstri devriminde yine öyle. Bu hakları kolay kolay almadık. Hani bizim de anayasadaki haklar birazcık da görece iyidir noktaları da var. Onlar o tartışmaya girmeyeceğim ama yani bu hakları insanlık olarak kolay almadık. Ama dünyadaki şu an bütün maaşı düşünün. Eşit bölsek ya yıllık on bin dolar oluyor. Türkiye'deki herkes on bin T L alabiliyor. Türkiye'dekini şu an vatandaşlık maaşına geçseniz G D P'nin yani ürettiğimiz toplam paranın yüzde kırkıyla bunu yine yapabiliyoruz. Yani aslında biraz hani yine insanların o iktisatta sınırsız istekler kısmı buna engel oluyor gibi. Birazcık da dürüst olmak gibi. Yani iki yine yetkinliğe geldik.
O paylaşımla ilgili kültürde hani bir şey üretme zorunluluğu, yani maaşlı olarak bir yere e, aslında zamanını satma zorunluluğuna dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Yani aslında bir insanın katkı üretmesi, topluma katkı üretmesi yeterli. Yani insan değerleri sahip olması, çevresine faydalı olması yeterli. İlla da maaşlı olarak bir yerde anlamlı olup olmadığı tartışılır bir işi yaparak hmm.
Hı.
o geçimini hak etmek zorunda olması çok mantıklı bir şey değil. Aslında şu anda da toplumsal yapıda onun çok enteresan deneyleri oluyor. Mesela ülkelerin durumuna baktığınız zaman bazı ülkeler vatandaşlarını kurtarmak, korumakla ilgili, yani hani tek bir vatandaşını bile korumak için bir şeyler yapmak eğiliminde oluyor. Bazı ülkeler ya zaten ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir gibi bir şeyde. Bazıları da öyle düşünüyor ama ya toplam sağlık sistemi alt üst olacak, o yüzden mecburen bakalım falan gibi bir moda giriyor. Önemli olan aslında insanın niye değerli olduğuna karar vermek gibi gözüküyor. Eğer insan sadece var olmakla değerliyse ve topluma katkılarıyla değerliyse bunu illaki bir yerde çalışarak yapmak zorunda mıdır yoksa başka yöntemleri var mıdır?
Hı.
Eğer şeyi sağlarsak biz, insanlara baz giderlerini karşılayacak bir şeyler sağlarsak üstüne üreteceği değerin ne olduğuna, nasıl bir değer üretmek istediğine kendisi karar verebilir. Daha yaratıcı şekillerde bu işleri yapabilir. Ama eğer yani zaten insan bir değer üretmez, bunu ancak takip etmemiz lazım. Bir şirkete koyalım, başında birisi olsun, o yönetsin, yönlendirsin.
Hmm.
Ancak öyle değer üretir gibi bir düşüncedeysek o zaman şeye gidiyor işte. Yani bu kendi kendine durup bir şey yapmaz, üretmez. Bunu işte illaki bir kontrol altında tutmak lazım. E, bence burada şeye bakmak lazım. Bu iş yapılabilir mi, yapılamaz mı diye düşündüğümde hep şeyi düşünürüm ben. Güneş enerjisi. Temel olarak dünyadaki yaşamın kaynağı, dünyadaki enerjinin kaynağı büyük ölçüde güneş enerjisi. Ve biz güneş enerjisini neye ne kadar dönüştürebiliyorsak o kadar verimli bir şeyler üretiyoruz. Mesela ağaçlara bakın, ormanlara bakın. Hani güneşin enerjisini daha verimli kullanan ağaçlar hakim olur, onlar yayılır. Öbürlerini engeller falan. Rekabet temel olarak güneş enerjisini dönüştürmek, onu alabilmekle ilgilidir. Şu anda biz bu enerjiyi inanılmaz verimli bir şekilde bir sürü şeye dönüştürebiliyor durumdayız zaten. Yani tarihte hiç olmadığı kadar verimli bir şekilde dönüştürüyoruz. Üretilen refah miktarına baktığımız zaman böyle on yıllık aralıklarla baksak sürekli artan bir şey var. Dolayısıyla rahatlıkla insanların tamamını aslında temel baz gelirleri karşılayacak şekilde bir maaş bağlamak mümkün. Ama şeye çok ters geliyor. Yani adil değilmiş gibi geliyor. Buna ne dersiniz? Yani acaba tüm insanlara hani temel giderlerini karşılayacak kadar, barınma, yiyecek karşılayacak kadar bir maaş bağlamış olsak ve üstüne de kendileri değer üretmek ne istiyorlarsa o yönde serbestçe değer üretmekte serbest olsalar, yani açlıktan ölmemek için değil de anlamlı bir şey yapmak için üretseler, çalışsalar, bu mu daha adil olur? Yoksa işsizlik falan gibi mekanizmaların olduğu, hani şirketlerde bir takım yönlendirmeler altında zorunlu olarak anlamlı olup olmadığına bakmaksızın işte borçlarını ödeyebilmek için, yapmış oldukları harcamaları karşılayabilmek için lükse böyle tüketime yönlendirilip mecburen onu karşılamak için harcamalar yapmaları mı daha adil olur? Nasıl geliyor hocam, ne dersin?
Ya, ya hocam açıkçası şeye, yani eski Yunan'daki e, tartışmalara doğru gidiyoruz gibi geliyor ama devlet şeyine gibi. Ama bir yandan da gerçekten bir üretim fazlası olduğu çok açık. Yani bir e, araba fabrikasının ürettiği şeyler ya da bir un fabrikasını düşünün. Ya oturup bir makarna ile ilgili bir şey çıkmıştı hani.
Makarna yetmeyecek, makarna raflarda kalmayacak diye. Makarnalar Birliği Derneği Başkanı açıklama yaptı. Dedik ya Türkiye'yi makarnaya boyarız, bo- boğarız dedi. Gerçekten de öyle. Hani şimdi birazcık bu üretim fazlasıyla bunu acaba biz niye bu kadar fazla üretiyoruz kısmı var. Yani aslında üretebiliyoruz ki üretiyoruz diye de bir cevap geliyor. Yani üretiyor çünkü üretiyorum. Yani üretiyorum çünkü üretebiliyorum. E sonra da fazlasını satıyorum. E devlete de bir para geliyor. E bunu içerideki yatırımlara kullanıyorsun. İnşaat sektörüne, bir yere. Böyle bir para dönüp dönüp duruyor aslında. Ama ikinci söylediğiniz nokta, yani bir üretim fazlası, bir paranın aslında olduğu şu an bir gerçek. Yani hissetmeyenler kusura bakmasın. Hani dünyada gerçekten hepimize yetebilecek kadar bir para hesaplamalarda ortaya çıkıyor. Ya bu para nerede derseniz ona cevap veremem. yüzde onluk bir kesimde olduğu, yüzde ikilik bir kesimde olduğu ile ilgili birçok çalışma var. Mevduat hesapları da.
Sorun paylaşımda zaten. Yani refahın olmaması değil, refahın düzgün paylaşılmıyor olmasında sorun var.
Kesinlikle. Yani burada geçen şeylerde size de sormuştum. Hani sizi bir, siz cevap vermeyin tabii hocam da. Yani bana da sorsalar, yani beş yüz liranız var fazladan. Yani şimdi durup dururken sokakta yürüyorsunuz. Ya şimdi bunu birine verir misiniz sorusuna doğru gidiyor bu. Yani birazcık eleştirel de bakıyorum buna ama bence vatandaşlık maaşı kaçınılmaz şekilde gerçekleşecek bir şey. Ya nasıl olur canım, siz de artık iyice hani ilerlediniz diye soranlara şöyle diyebilirim. Yani zaten işçilik maaşından kesintilere baktığınızda yüzde otuz yüzde kırk bandında, hatta yani bir e, yeni düzenlemelerle birlikte zaten maaşınızın yüzde kırktan fazlası kesiliyor zaten. Yani aldığınız paranın zaten bir kısmı daha sonra almak üzere sizden alınıyor. Ben de diyorum ki ürettiğimiz yeni zenginliğin bir kısmını bize sabit giderlerimizi dağıtmak için verin. Bu çok normal. Bunu bir sosyalist konuşma olarak anlamamak lazım. Bu aslında ironik bir durum var burada. Zannediliyor ki herkese yapılan çalışmaların çoğunda böyle gözüküyor, e, İ L O'nun yaptığı çalışmalarda. Verimlilik ve yeni şeyler üretmek artıyor. Bakın bir insanın şu andaki verimlilik düşüşünü hesaplasak, şu home office'te çalışan insanların korktuğu şey ne biliyor musunuz? İşlerini kaybetmek. Ve biz ma- vatandaşlık maaşı konuşuyoruz ama işte bu vatandaşlık maaşı onların işlerini kaybetmeleri için de aslında bir engel zemini oluşturabilir. Bir ütopya yapalım şimdi. Bu parayı ödeyebilecek güç var gerçekten. Bunu ödediğinizi düşünelim. Minimal bir şekilde makarna almak, işte temel ihtiyaçlarınız. O andan sonra yapılan çalışmalarda, Kenya'da bile bunun örneği var. Belki Türkiye'de bir pilot yapmak lazım gerçekten. E, yaptığınızda insanların verimliliği ve yeni şeyler üretmeleri artıyor. Ya yeni şeyler üretecek de insanlar ne olacak?